Ben bir ay yaşım, 8 çizer ayaklarım. Özlemişim sarhoşluğunu bu semtin sokaklarının. Gecenin biri, aptalın biri, kalbinin dışında bekliyor içeri girmeyi.
Lol lol hadi kop gel parti parti lol lol dize getir aşk kalbi kalbi lol lol hadi bu neyin harbi harbi yaşasın hayat budur manifesto. Pek olmadı ama Sezen ablamızın biz yine de söyleyelim dedik.
Allah'ım yardım et, yardım et, ölüyorum. Bu benimki yol değil, kendimi biliyorum. O mışıl mışıl uyuyor, duygu nedir bilmiyor. Bense böyle her gece.
Söyler misin hazan nedir, yaprak düşer yere bir bir usul usul gönlüme gir, yüreğimi sar.
Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkmasan iyi edersin. Sözlerim sana ağır mı geldi? Kalbini mi kırdım, affedersin.
Sen durma. Gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya. Sokaklarına sensizliğe bugün adımlar atıyorum rüya gibi kazılıyken bir şeyler bir şeyler. Furkan Özsan.
Nasıl uyuyorsun geceleri, nasıl? Beni de soğuttun aşktan, durumum çok ağır.
Gel Skorpa korkma kol kanat bunun var orada, buradan herkese selamlar. Bir de iyi niyetini bozma, ortam zaten fazla samimiyken mimiklerini yorma. Skorp sizde kibrit etkisiyken benimkinde bomba. Devamı gelsin mi bunun ya?
Belki durup dururken yanına gelince söylediklerimi anlamsız buldun. Oysa vakit yoktu ama sen haklıydın çünkü böyle.
Yaz yaz bitmez, ömrüm yetmez. Anlat şarkı, anlat son kez bu masalda.
Gider mi insan çok seviyorken? Şimdi dur demem, nasıl olsa bir gün anlar. Beni anlarsın. Yalanlarla bırak.
Sıra senin hadi üz beni. Yaza koyar mı güz beni? Geceleri gündüzleri aşk aşk diye çekmedin mi?
Tükendim çok yaraları açan dağılmış İçimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman.
Yanlış yolda yürünmezmiş asla. Direndim, tükettim uğrunda ne varsa, bomboş hayaller kurma.
Bu gönül senden sonra hiç kimseyi sevmesin. Dermansız dertlerimin gizli.
Kaç kere bilemem yaşadım. Yok inkar edemem bıktım. Senle baş edemem ben. Zaman öyle de geçiyor hayat.
Ben sende tutuklu kaldım. Kendi hayatımdan çaldım. Yedi cihan.
Nice gemiler yandı bu limanda, ama liman bak yine ayakta. Biri giderken biri avara.
Derdimi kendime, kaderim elle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime.
Alayım.